Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere havuz başı güzel bir iki artı bir dairemizi e, tanıtımını yapacağım. Şöyle havuzdan başlamak istedim. Hemen hemen e, kaç metredir? on on iki metrelik bir havuzumuz var efendim. Evimiz havuzun kenarında, havuz başı bir güzel bir evimiz, iki artı bir dairemiz. Efendim bu görmüş olduğunuz bahçe alanı tamamen size ait. Şöyle ev sahibimiz çiçeklerle donatmış. Ufak tefek bahçe işleri sevenler için. Hem bahçem olsun hem şöyle havuz başı olsun diyorsanız evimiz yatak odasından deniz manzaralı. Geri kalan yerlerden deniz görmüyor maalesef. Şöyle dış duvarlarını da göstereyim. Zemin kat bir, iki artı bir dairemiz efendim sizler için. Şöyle buyurun. Bu görmüş olduğunuz alan komple size ait. Devam ediyoruz. Şöyle ben salondan giriş yapacağım sizler için efendim. Evimiz hemen hemen seksen seksen beş metrekare net oturum payına sahip. Şöyle görmüş olduğunuz efendim salon mutfak bir burası. Bayanlar ekran başına şöyle granit antrasit bir tezgahımız, mutfak tezgahımız, mutfak arası e, granitlerimiz bu şekilde. Bunlar seramik mutfak arası camlarımız. Şöyle salonumuzu bir de geniş göstereyim sizler için. Şöyle üst spot ışıklarımız bu şekilde, tavanımız. Şöyle manzarasını da göstereyim efendim. Salonunuzdan görmüş olduğunuz Akbük şöyle doğa manzarasına hakimsiniz çıktığınızda. Efendim devam ediyoruz. iki artı bir dairemiz. Fiyatlar tırmandı. Ee, vallahi yetişen alıyor, öyle söyleyeyim. Salon mutfaktan sonra efendim sol tarafta şöyle geniş bir yatak odamız mevcut. Hemen hemen on üç on dört metrekarelik güzel bir yatak odamız mevcut. Şöyle duvarları da göstereyim. Bu arada Berna Hanım ve Selim Bey yeni evleri hayırlısı olsun. Güle güle otursunlar. Musmutlu günlerde güzel anılar biriktirmeleri dileğiyle diyorum. M G Emlak ailesini tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Efendim burası da banyomuz. Banyomuzda efendim çamaşır makinesi yerimiz buraya düşünülmüş. Hemen hazır bağlantıları var. Zaten görmüş olduğunuz gibi. Ee, ev sahibimiz efendim şofben tercih etmiş. Ben şöyle duşu açayım. Daha iyi görmeniz açısından. Şöyle eski tip kendileri yazlıkçı şofben düşünmüş. Ben efendim önereceğim şey termosifon. Burada zaten yeri mevcut. Ben termosifon öneriyorum. Yani bunlar hem e, eski tip Baymak marka, aslında kaliteli bir marka. Fakat ben bunlardan nedense biraz çekiniyorum. Termosifon daha mantıklı geliyor. Efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi küçük bir duşumuz var. Kale marka efendim klozetimiz böyle Göstereyim. Burada da efendim eski tip kapaklı bir banyo lavabomuz mevcut banyomuzun içerisinde diyorum. Efendim buradan çıktık. Bu yatak odamız deniz manzaralı. Onu göstereyim sizler için. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik güzel bir yatak odası. Buradan deniz görüyorsunuz efendim. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Özür diliyoruz, telefonumuz çalıyor. Efendim kusura bakmayın, arayanımız soranımız çok. Evet, görmüş olduğunuz gibi yatak odamızdan güzel bir deniz manzaramız mevcut. Yani şu ev olmasaymış burada muazzam mükemmel bir panoramik bir deniz manzaramız olacaktı diyorum. Efendim bu evimiz için istenen güncel fiyatımız bir milyon altı yüz otuz bin T L üzerinden ufak bir pazarlığımız mevcut. iki artı bir nezih güzel bir sitede e, havuz başı efendim evimiz. Bahçeli, eşyalı verilecek bu arada, onu da söyleyeyim. Sadece televizyon hariç eşyalı olarak vereceğiz efendim. Görmüş olduğunuz gibi her şeyle beraber evimiz bu şekilde teslimi yapılacak. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun diyorum efendim. iki artı bir nezih site içerisinde bulunan denize efendim hemen hemen bir nokta dört kilometre uzaklıktayız. Evimiz biraz tepede, bunu baştan belirteyim. Ee, biraz tepede, araba şart. Buraya çıkmak için araba şart. Yeni yapılan sitelerin yeni yapıldığı bir bölgedeyim. Ee, alıcısına şimdiden hayırlısı olsun diyorum. M G Emlak ailesi olarak bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Saygılar.